Uyandırma servisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. altıncı Uluslararası İzmir Sanat Bienali Genel Direktörü ve Ressam Seba Uğurtan şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz Seba Hanım.
Hoş bulduk. Günaydın İzmir.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
<laughs> Size de günaydın.
Geldik yine. <laughs> Evet, bize de günaydın.
<laughs>
Her şey güzel olacak inşallah.
Sizi biraz erken saatte uyandırdık ama.
O, olsun, uyansın herkes ya. Uyuma zamanı değil. <laughs>
Değil mi? Sabah erken kalkınca ne kadar güzel oluyor.
Evet.
Günler uzuyor. Daha fazla faydalanabiliyorsunuz.
Uzuyor, uzuyor. Yürüyüşümü bile yaptım yani.
O süper.
Bugün biraz erken kalkmışım.
Çok güzel.
<laughs> Gayet güzel.
<laughs> Efendim altıncı Uluslararası İzmir Sanat Bienali başlıyor diyoruz. Etkinlik takvimini sizden şöyle detaylı bir şekilde tarihleriyle neler olup biteceğiyle dinleyelim isteriz.
Evet, evet. Tabii, tabii. Şimdi bizim hemen hemen bu Bienal için dört salonumuz oldu. Sağ olsun Bornova Belediye Başkanımız iki salonla birlikte destek verince Mustafa Edu salonlarımız arttı.
Çok güzel.
Artınca bütün üniversitedeki hocalar destek verme çabası içine girdiler. dokuz Eylül ve Ege Üniversitesi öğretim görevlilerinin hepsi yanımızda yer aldı. Ve İzmir halkının kaçırmaması gereken bir etkinlikten bahsedeceğim. Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde ayın on ikisinde sabah on bir ve birde iki tane Mücahit Bora ve Merih Tekin Bender hocalarımızın muhteşem konferansları var.
Hı hı.
Bir kere İzmir'i, İzmir'in sanatsever insanlarını bu konferanslara davet ediyoruz.
Hı hı.
Sağ olsun tekrar Mustafa Bey. Ve orada yine bu akademisyenlerin harika bir sergisi olacak Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde. Aynı zamanda Ege Üniversitesi'nde Dramalılar Köşkü var. Bu köşkte Mücahit Bora hocamızın harika bir sergisi olacak.
Çok yakışır ama oraya.
Heykelleri, evet, gerçekten çok değerli bir sanatçımız. Ve Bornova sanatla İzmir Bienali ile ilk defa iç içe girmiş olacak. Bunca yıldır yaptığımız bu on yıllık süreçte Bornova Bienali'nin içinde yoktu.
Hı hı.
Mustafa Bey'le beraber salonları bize tahsis etmesiyle birlikte Bornova'yı ve üniversite kenti olan Bornova'yı, üniversite merkezi olan Bornova'yı Bienal'in içine aldık. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. Tabii Büyükşehir çekildi Adnan Saygun'u vermemekle. Ama ben geçen gün yaptığım yazışmalarda Tunç Bey'in bundan haberi olmadığını ve bizim davetlerimizden haberi olmadığını öğrendim.
Hmm.
Ve kültürle ilgilenen birimlerin bizim gönderdiğimiz davet mektuplarına yanıt vermediğini öğrendim. Bu da tabii İzmir'de bazı şeylerin yanlış olduğunu, İzmir'i daha aydın, daha çağdaş, daha ileriyi gören Kültürle daha ilgili birimlerin yönetmesi gerektiğini düşündüm. Çünkü bu kaçırılacak bir fırsat değildi İzmir için. Adnan Saygun Bienal'in içinde olması çok önemliydi.
Evet.
Aynı fırsatı Ege Üniversitesi de kaçırdı. A K M'yi doldurabileceğimiz halde yirmi yabancı sanatçının reddine sebep oldu A K M'yi bize vermemekle. Tabii onları getirmemek İzmir'in, İzmir açısından çok üzüntü verici.
Kayıp.
Ama bunlar zamanla aşılacak problemler. Ben böyle olması gerektiğine inanıyorum ve böyle olmasını, yani başka türlü olamayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sanat bu. Kimsenin belirli bir çıkarı yok ki. Hele benim hiç yok. on yıllık süreçte verdiğimiz mücadele çok büyük. Bu iki olayın ardından, yani Bornova'da on ikisinde açılacak iki serginin ardından on üçünde saat on ile beş arası her gün, pazar günü dahil olmak üzere İzmir Fuarı Kültür Park'ta, Kültür Park Devlet Resim Heykel Müzesi'ndeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve açılış ayın on üçünde akşam saat beşte fuarda olacak büyük açılışımız. İzmir Bienali işte müzik eşliğinde ve orada çok önemli bir şey var. Benim e, çok borçlu olduğum bir öğretmenim var, rahmetli Şeref Bigalı. Onun oğlu bize Şeref Bigalı'nın hayatını anlatacak açılışta.
Aa, çok güzel.
Ona bir manevi borcum vardı, onu ödemek istedim. Ben Buca Eğitim Fakültesi gece bölümünden mezunum. Şeref Bey'le beraber çok günlerimiz oldu. En güzel yıllarımızda on yedi yirmi bir yaş arasında biz onunla beraberdik ve çok değer verdiğim bir öğretmen. Bugün kendi öğretmenliğimdeki başarımı ona borçluyum diyebilirim. O bir manevi borcum da onu ödemek istedim ve bir onur ödülü vermek istedik kendisine.
Ne güzel.
Şeref Bey'i anmak isteyenler, onunla ilgili, onun hayatıyla ilgili bilgi almak isteyenler Bienal'in açılışında saat beşte bizim yanımızda olabilirler. İzmir onu tanımalı. Bütün dünya tanıyor, bütün koleksiyonlar tanı, koleksiyonerler tanıyor.
Hı hı.
Ama ben İzmir'in de çok iyi tanımasını istedim. Eserleri de yanımızda olacak. Bienal'in son günü ödül töreni oluyor saat üçte. Ve orada Hüseyin Uysal'ın bir akademisyenin hem müzik hem resimle iç içe olduğu bir sunumumuz var.
Hmm.
Hüseyin Uysal'ın konferansını sunacağız. Ve daha sonra da Bienal'in bir onur ödülleri, gurur ödülleri, bir beş altı sanatçıya İzmir'in Gümüşten Saat Kulesi'ni hediye edeceğiz.
Oo, çok güzel.
Tabii bunları maddi manevi bütün imkanlarını yine beş altı sanatçı karşılamış oluyor şu durumda. Ama güzel bir haber aldık. Biz Kültür Bakanlığı bizi himayelerine aldı gibi duyumlarımız var.
Öyle mi?
Evet, onlardan inceleyecekler, gelecekler.
Hmm.
Eğer çalışmalarımız uygun görürlerse güzel bir destek alacağız. Hiç masrafımız olmayacak gibi.
Müthiş.
Evet, yani emeklerimiz bu sene boşa gitmeyecek gibi geldi. Sağ olsunlar, sesimiz duyuldu. Sayenizde sesimizi duyan oldu ve bu desteği aldık.
Estağfurullah.
Ve başardığımız şeyler gerçekten çok gurur verici olaylar.
on yıllık süreçte bir de çok önemli bir şey var. on yıl süremiz dolduğu için marka tescilini yenilemek zorundaydım. Onu yeniledim. otuz yılına, iki bin otuz mu, otuz iki yılına kadar beraberiz.
otuz iki oluyor değil mi?
Yine Bienal İzmir, Seba Sanat Galerisi'ne ve İzmir'e ait.
Çok güzel.
Bu arada tabii İzmir'de bazı duyumlar da alıyorum. Büyükşehir Belediyesi sponsorluğunda bir Bienal yapılacakmış. Akdeniz Bienali adı altında.
Hmm.
Ona sponsor olmuş, bize olmadılar ama bu sponsorluk otuz yaş altı sanatçıların katılabileceği bir etkinlik olacakmış. Bence önce o sanatçıları yetiştiren öğretmenlere sponsor olunmalı. Onlara sponsor olmayan bir belediyenin tutup da şey sponsor otuz yaş grubu altı sanatçılara Akdeniz Bienali adı altında sponsor olması çok üzüntü verici. Üstelik Bienal adı bir şehrin bir tane olur. Marka tescilinin bende olduğunu unutmamalılar. Bir şey yaparlarken daha dikkatli, daha özenli, daha araştırıcı olmalılar. İçine Akdeniz adı koyarak bir Bienali sahiplenemezsiniz. Ben bütün birikimimi, bütün özverimi onlarla paylaşmaya hazırım. Yeter ki destek istesinler, yanlarında olmamı istesinler. Yani böyle bir, bakın dünyada sadece Bienallerin üye, üye olduğu E F E diye bir kuruluş var. Ve bu kuruluş belirli aidat karşılığında tüm dünyada kenetlenen ve Bienalleri tüm dünyada birbiriyle diyalog içinde olan bir alternatif haline getiren bir kuruluş.
Hmm.
Ve ben Bienal'le getirdiğim sesle bu şey, E F E üyeliğinden davet aldım. Ama maalesef bu E F E'ye yatıracağım senelik aidatı bulmama imkan yok. Ben bir sanat galerisiyim. on on beş kursiyerle ayakta durmaya çalışan bir sanat galerisiyim. Bienal'i altı sanatçının sponsorluğunda gerçekleştiren bir resim öğretmeniyim, bir eğitimciyim, bir galeriyim. Ama gerçekten günümüzde sanatçılar artık rant olarak görülüyor. Bir şey çok çok üzülüyorum.
Nasıl yani rant olarak görülüyor derken?
Yani bakıyorum, uluslararası sanat etkinliklerine bakıyorum. on beş yirmi milyarlık katılım paylarıyla birlikte sadece galerilere imkan sağlıyorlar.
Hmm.
Galeriler sanatçıların, ben birebir, bakın ilk defa dünyada ve Türkiye'de bir bienali sadece sanatçıyla diyalog kurarak, sanatçının müracaatıyla kabul eden bir etkinliğim. Araya şimdi bir malın bugünlerde gündemde sebze tarladan alınıp da şeye gelin, sunuma gelinceye kadar, satışa gelinceye kadar kaç elden para kazan. Sanatçılar bu rantın içinde olmamalı.
Hmm.
Şimdi bizde de eserimi yapıyorum.
Hı hı.
Biri onu alıyor. Ben, benim eserim mesela diyelim ki bin lira. Benim elimden yüz liraya alıyor bunu galeri. Kendi bünyesi parası varsa alıyor. Parası yoksa sen diyor katıl, ben senin eserini sergileyeyim. Ama Biennaller galeri dışında sanatçıyı kabul etmediği için Bienale ya da çağdaş sanat fuarlarına.
Hmm. Hı hı.
Sen orada isminle varsın. Ama hayatta senin resim yapman için cebine giren bir para yok.
Yok.
Ne acıdır. Ne acıdır. Bunu bozduğum için hem fuarlardan bakın her taraftan şimdi ranta da çelme vuruyorum. Yani bir resim öğretmeni sanatın içinde olduğu zaman, bir ressam sanatın içinde olduğu zaman durum farklılaşıyor. Birinci planda madde olmuyor. Ve sağ olsun devlet bunu gördü ve bunu seni himayene alalım dediler. İnşallah sonucunu da alırız. Ve onu koruduğu zaman ben bunu yani gider. Mesela en büyük sorunum, sağ olun böyle karşılıksız bir şekilde tanıtımına yer verdiniz.
Estağfurullah.
Tanıtım. Yani aa biz duymadık. Bu benim sorunum değil diyorum.
Hı hı.
Bu ülkemin sorunu. Ben bunu yapıyorum. Tüm dünyada tanındı, kendi ülkemde tanınmıyor. Burada nasıl bir mantalite arıyorsunuz ki? <laughs> Yani ben bunun mücadelesini veriyorum. Elimden geleni yapıyorum. Tanıtım için trilyonlar harcayacak bütçem yok. Böyle bir reklam, yarım saatlik bir reklamı televizyonların ne kadar aldığını biliyorum. Ve siz bunu ben karşılıksız sunuyorsunuz.
Evet.
Bütün basın yayın kuruluşlarının aynı anlatım içinde, aynı duyarlılık içinde olması lazım.
Estağfurullah.
Eğer bunları sağlarlarsa benim ülkemde, benim ülkemin sanatçıları dünya çapında olma yolunda ilerlerler.
Kesinlikle öyle.
Yurt dışından davetler alıyorum. İnanır mısınız bu davetlerde şey yapıyorlar, dışarı çıkarken sanat eserinin ben yani orada sergilenmesi için gümrükten çıkarabilme imkanım olmuyor.
Niçin?
Bir yatırım, para yatırmam gerekiyor Gümrük Bakanlığı'na. İşte onaylar almam lazım. Sanat eseri dışarı çıkar çıkmaz meseleleri var.
Hmm.
Hiçbir sanatçı bunu karşılayabilecek durumda değil. Eğer oradaki yanlışı, oradaki hatayı sanatçıların elinden böyle büyük yatırarak yurt dışındaki sergiler açabilme şansını alırlarsa, sağlarlarsa para vermeden yurt dışına çıkabilme olayını sanatçılar Türkiye'yi bütün dünyaya fazlasıyla tanıtırlar.
Hı hı. Temsil eder tabii. Kesinlikle öyle.
Gerçekten çok büyük sanatçılarımız var. Olağanüstü şimdi artık internet sanatçıların gündemdeki yaratıcılıklarını çok göz önüne sunduğu için kimse kimsenin eserini kopyalamıyor.
Hı hı.
Öyle programlar var ki internette bir eseri koyuyorsunuz. Biz de değerlendirme yaparken benzeri var mı?
Benzeri var mı gibi değil mi?
Aynı şeyi yapıyoruz. Yani kopya değil. Bizim aradığımız tek şey yürek.
Hı hı.
Kalbi sanat için çarpanların eserlerini değerlendirip onlara ödülü vermeye esas almaya çalışıyoruz. Birinin duygusunu, birinin düşüncesini, birinin yorumunu çalmak insan için çok üzüntü verici bir olay. Bu tüm toplumun her biriminde aynı. Çalışan beyinleri onore etmek için daha böyle özverili, daha dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. Sanatçı özgün eser üretme yoluna gitmeli. Bu senenin konusu domino etkisi.
Heh, tam da oraya gelecektim.
Ama oraya gelelim.
Domino etkisi nedir?
<laughs>
Ben bunu merak ettim gördüğüm zaman.
Evet. Bakın, evet. Domino etkisinin kısaca anlamı bir bakıma Çoğalma, tekrar etme, oluşma, olumlu ya da olumsuz sürekliliğini sağlamak, neticede yıkıl, yıkılmak olarak mesela domino taşlarını düşünürseniz birini dokunduğunuz zaman hepsi ard arda ard arda yıkılır.
Hı hı.
Biz bunu her dalda ele aldık. Kaldırma olarak da ele aldık.
Hı.
Tam tersini. Yani bir şey örnekse eğer toplumda domino etkisi yaratıyor. Yani yayılma, süreklilik kazanma gibi.
Hı hı.
Ama her dalda yani kadına şiddetten tutun para politikalarına kadar bugün yani paranın günümüzde her şeyin önüne geçtiği ve insanlarda bunun öneminin ne kadar fazla olduğu, insanca değerlerin nasıl azalıp da bazı yanlış değerlerin su yüzüne çıkmaya başladığı ve bunu yaygın ve örnek olarak gösterme acımasızlığı da bir domino etkisi.
Hı hı.
Yani işte çok çaresiz insanların ça- ça- imkanları olan insanlara destek vermesi ve bunun örnek olarak sunulup da diğer insanların da aynı yoldan gitmesi de bir domino etkisi.
Hı hı.
Ama burada çaresiz olmayan insanların çaresizmiş gibi görünüp de insanlardan lüzumsuz destekler alması da bir domino etkisi. Her iki tarafta da dünyanın kendisi zaten domino etkisi, yaygınlaşma, düşünebilen insan düşüncesini yayar.
Evet.
Ve bu sanatla engellenemez bir süreç ve yola girer. Yani onun için sanat bazı insanları korkutuyor. Çünkü susturulamayan bir dil. Otursanız bir yolun ortasında bağdaş kursanız, başınıza işte enteresan bir şey taksanız, insanlar geçerken ne bu diye bakıyor. Ne bu diye bakınca düşünme yoluna gidiyorsunuz insan.
Hı hı.
Bu neden buraya oturmuş, ne yapıyor, amacı ne? Bir zamanlar hani gökyüzüne bakınca herkes bak <laughs> bakma olayı var.
<laughs> Evet, evet.
Nereye bakıyor diye hepimiz işte o nereye bakışımızı biz yönlendiriyoruz sanatçılar olarak.
Evet. Hı hı.
Bakmamız ve görmemiz gereken şeylere yönlendiriyoruz insanların. İyi ruhlu insanları tabii. Görmek istemeyenleri de hiçbir şekilde onlar zaten hep tükaka yaptığınız rezil şeyler derler. Mesela ben düşünüyorum şimdi yirmiye yakın müracaat edince ki Büyükşehir Belediye'nin Kültür Müdürlüğü'ne birinin başkana ulaşmaması ya da birinin bunu olumlu bir şey olarak göstermemesi çok üzüntü verici. Bugünlerde internet üzerinden on yıldır Biennale'de ödül alan Türk ve yabancı sanatçılara paylaştım. Çünkü başkana eminim bunu götürürken çok amatörce işte destek verilecek bir şey yok, boş verin, işte para kazanıyordur, büyük bir ranttır falan.
Hı.
Şimdi İstanbul'un, Ankara'nın biz bunu burada böyle yapıyoruz ya, çok az kişinin sponsorluğunda gerçekleştirmeye, tekrar söylüyorum beş beş sanatçının sponsorluğunda gerçekleştirdik. Toplam paramız elli altı bin lira bile geçmiyor. Ve yaptığımız masraf bugün benim yaptığım masrafla birlikte yüz yetmiş bin lira.
Oo.
İki yılda. Ve ben işte tablolarımı satıyorum, buraya koyuyorum. De, resim dersi veriyorum, buraya koyuyorum.
Bana yaptığım bütün masrafları istemiş Kültür Bakanlığı ve bunları tek tek doküman halinde kendilerine gönderiyorum. Bu kadar açık yürekli, bu kadar samimi bir şekilde çalışınca onlardan da biz size destek vereceğiz, harcamalarınızı belgeleyin lütfen gibi bir yorum geldi. Ama sonuçlanmasını bekliyoruz. Tabii onlar da ne yaptığımızı görmek istiyor haklı olarak.
Umarız güzel bir sonuç gelir.
Evet, ama şunu da söyleyeceğim, Murat Karaçanta, İzmir Kültür Müdürü, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Hı hı.
Fademsan Kusuoğlu her zaman yanımda oldular. Ne yaptığımın, ne, ne tür bir yol izlediğimin e, görüntüsü içindeydiler ve onların destekleri olmasa ben bunu yapamazdım. Yani çok güzel şeylere imza atıyoruz. İnşallah harika olacak.
Az önce Büyükşehir'e yirmi kez başvurduğunuzu söylediniz ve sponsor olmadı.
yirmi kere başvurdum ve Kültür Müdürü diyorum ya, birimlerindeki elemanlar ve sanatçılar, şimdi belki aralarında sanatçılar tam şey yapamayacağım ama birileri, aa işte çok amatörcü. Şimdi sanat öyle bir olay ki çok o çağdaş eserlerin de sunulabilmesi söz konusu. Bir de bir basamakta merdivenleri adım adım çıkmak da söz konusu.
Hı hı.
Yani soyutlama ya da anlatım yavaş adımlarla toplumu eğiterek olur. Ben bu eğitimi yavaş yavaş çıtayı yükselterek sağlıyorum. Bugün bir akademisyen olarak dünyadaki sanat gelişmelerini izleyen, neler olduğunun farkına varan, işte görsel medyanın kullanarak üç boyut içinde sanatın.
Hı hı.
Ama bunların hepsi para. Ben biliyorum da yapmıyorum ya da param var da yapmıyorum değil. Bunlar bana imkan verildiği müddetçe ileride ve salon, <laughs> düşünün, adamlar daha üç günlüğüne salonu vermiyorlar.
Olabilecek şeyler.
Ben nasıl ayakta durmaya çalıştığımı bir hayal edin bakın. Yani sağ olsun sanatçılar, öyle bir kenetlenme yaşadık ki bu sene dokuz Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'ndeki hocalarla, benim mezun olduğum okul aynı zamanda, müteşekkirim kendilerine. İzmir rektörlerin hayır dediği olayda şöyle bir kenetlenme, kucak açma içine girdiler İzmir'e. Bu bana değil, bu topluma bir hediyedir. Bu eserleri görmek. Bir sanatçının geçen gün diyor ki bir arkadaşım, Seba götüreceğim fuara ama eser çok büyük. Bu arada eserler bir metreden küçük, iki metreden büyük olmayacak diye bir şartımız var.
Hmm.
Yani fuarda sergilenecek eserler tabii.
Hı hı.
Ve bu eserler, ben diyor yani dört yüz lira nakliye parası nasıl vereceğim? O benim bir tuval param. Bir tek tuval dört yüz lira oldu.
Evet.
Bir de bunun düşün, elinden yüz liraya tabloyu alacaksın, ekleyeceksin.
Boyası var. Malzemesi. Evet.
Orada büyük salonları tutacaksın. Yani çok problemli işler.
Evet, evet. Şimdi e, peki bu Bienali uluslararası yapan ögeler, kişiler nelerdir onu da soralım size.
Evet, şimdi şöyle, bu sene mesela katılımcılar arasında Pakistan'dan bir sanatçımız geliyor, bir galeri. Bir sanatçısını ben galeri kabul etmediğim için sanatçısına sponsor oldu.
Hmm.
Majmua Sanat Galerisi Pakistan'dan geliyor.
Şey, Ukrayna'dan bir sanatçımız geliyor.
Oo,
Son anda aradı beni. Lütfen gireyim, sesimizi duyurmamıza belki yardımcı olursunuz diye.
çok güzel.
O da harika bir olaydı.
Hı hı.
Almanya'dan bir sanatçımızın eserleri geliyor. Kendileri gelebilecek mi bilmiyorum ama o var. Amerika'dan var bir sanatçımız. O benim galerimde sergileniyor eser, eseri.
Hı hı.
Başka nereden? İngiltere'den var bir sanatçımız galiba. Hemen hemen sekiz ülkeden sanatçımız yanımızda yer alıyor. Kendi galerimde, fuarda yer <laughs> kalmadığı için kendi galerimde dört yabancı sanatçının eserleri var. Yani her şey güzel olacak ve onlar da kendi ülkelerinde Bienali harika bir şekilde tanıtıyorlar. Türk misafirperverliğini bütün sanatçılar onların etrafında kenetleniyor. Biz böyle şımarık, işte hava atan falan böyle özgüveni, çıtayı yüksek tutan sanatçılar değiliz. Herkes kenetleniyor. Can, canı gönülden mücadele veriyorlar.
Hı hı.
Bu arada yine Türkiye'de bir ilk var. Bana destek veren e, jüri üyeleri. Bu sene eşi rahatsız olduğu için Hatice Kumbaracı Gürsöz gelemiyor Ankara'dan ama bana dedi ki Sema Hanım lütfen bütün kataloğu gönderir misiniz, değerlendirmeye buradan katılayım diye.
Ha, çok güzel.
Bunlar çok büyük özveri. Bu arada Azimet Karaman yine Ankara'dan geliyor. Beş kuruş ücret almadan bu insanlar yanımda yer alıyorlar değerlendirme için. İsa Eleri öyle yanımda değer, yer alıyor. İşte Fadile Hanım İzmir'i temsilen yanımızda oluyor. Jüri üyeleri hep akademisyenlerden oluşan Turan Enginoğlu var, Mete Sezgin, İbrahim Bozkuş. Bunlar Bienal'in birinci günü ya da ayın on ikisinde Bienal alanında sergilenen eserleri izleyecekler. Ve <laughs> yani keşke daha maddi imkanlarımız olsaydı da o sana, sanatçılara bir para ödülü de verebilseydik. Çünkü onların en fazla paraya ihtiyaçları var.
Hı hı.
Bir tuval üç yüz lira oldu, elli yetmiş bir tuval. Yani en düşüğü bu böyle. Boyalar zaten aldı başını gitti. kırk elli lira küçücük yağlı boyalar. Yani ben inanıyorum ki oraya katılan herkes elini ateşin içine soktu ve ülkenin yarınları için, aydınlık yarınları için mücadele veriyor.
Ne mutlu size.
Gerçekten Kültür Bakanlığı'na da, Kültür Müdürlüğü'ne de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Hı hı.
Bornova Belediye Başkanı'na öyle. Bize, bize sponsoru olan Mayotel'e sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sizlere sonsuz teşekkür.
Estağfurullah. Her zaman.
Siz yani <laughs> en büyük olay sizde gerçekleşiyor.
Estağfurullah lütfen.
Hele size ulaşabilecek paramız hiç yok yani.
Estağfurullah.
<laughs> Reklam verebilecek paramız da yok.
<laughs>
Belki yüzlerce televizyondan aradılar beni bu arada, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Sema Hanım sizi işte konuk olarak alabilir miyiz? Tabii alabilirsiniz ama şey küçük bir masraf olacak.
Ama
Benim küçük masraf değil. Bana masraf verilecek paraya ihtiyacım var.
benim de masrafım var.
<laughs> Onu sağlayacaksanız yanınızda olabiliriz diyoruz ama yani onlar da kendi açılarından çok haklı. Kimseye kızacak zaman değil. Ayakta durmak için, yaşamak için tüm insanlık mücadele veriyor.
Zor.
Biz bu alev içinde, bu yangın içinde, bu çaresizlik içinde çırpınan insanların yüreklerine biraz sevinç, biraz neşe katmak için varız.
Ne mutlu size, bize.
<laughs> Güzel.
Biz her zaman sanatın, sanatçının yanında olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Bu arada su grubu da çok önemli.
Şimdi
Yani su grubu her zaman yanımda.
hı hı.
Onlar acayip destek veriyor bana. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Programın da sonlarına yaklaşıyoruz.
Evet.
Ne zaman başlayacak, nerede olacak, vatandaşları davet edelim, izleyenlerimizi davet edelim.
Tekrar edelim. Tekrar edelim. Evet.
Sonra da son sözlerinizi alalım.
Tamam. Ayın on ikisinde Bornova'da başlıyor. Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde konferanslarla birlikte saat on birde.
Hı hı.
İki konferans birden var. Tekrar ediyorum, Merih Tekin Bender ve Mücahit Bora'nın konferansları ve onların akademisyenlerden oluşan sergisi Bornova Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde yer alıyor. Hemen Bornova'da yine Dramalılar Köşkü Mücahit Bora'nın heykelleri ve resimleriyle şenlenecek.
Hı hı.
Ayın on ikisinden itibaren pazar günü akşamına kadar saat beşe kadar burada. Bienal'in esas açılışı ayın on üçünde saat onda Fuar Devlet Resim Heykel Müzesi'nde oluyor.
Hı hı.
Ancak açılış kokteyli akşam saat beşte, tekrar ediyorum, Şeref Bigal'ın hayatıyla başlayacak.
Hı hı.
Ayın on beşinde de Hüseyin Uysal'ın yine bir akademisyenin konferansı ve aynı zamanda keman ve viyoladan oluşan bir müzik dinletisiyle Bienalimiz son bulacak.
Müthiş.
Sevgiyle el ele, gönül gönüle bütün İzmir'i davet ediyoruz. Gelin biraz yorgun yüreklerimize Su grubunun enerjisi ve Seba Sanat Galerisi'nin desteği, Kültür Bakanlığı ve diğer destek veren Kültür Müdürlüğü'nün himayelerinde biz bunu başaralım. Bir de Kanal otuz beşin himayesinde başardık sayılır.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Sağ olun.
Ben de kokteylde olmaya çalışacağım.
Lütfen gelin, yanımızda olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs> Sağ olun.
Çok mersi.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde altıncı Uluslararası İzmir Sanat Bienali Genel Direktörü ve Ressam Seba Uğurtan'ı konuk ettik. Kendisine bir kere daha teşekkür ediyoruz ve lütfen Bienal'e gidiniz diyoruz muhakkak. Bizden bu kadar efendim. Yarın hafta ortasında saatler sekizi gösterdiğinde yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize çok iyi bakınız.